Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son güncel haberleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Yakışıklı başarılı oyuncu Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'den olan güzel görüntülerin bazılarını sizler için bir araya topladım. Başarılı oyuncu Kuruluş Osman dizisinin başrol oyuncusu olduktan sonra daha da şöhretini şöhret kattı adeta. Herkes tarafından çok sevilen, tanınan ve bilinen bir oyunculardan birisi. Aynı zamanda Fahriye Evcen de öyle. Fahriye Evcen attığı imzayla Uyanış Büyük Selçuklu dizisinde Akça Hatun rolünü kabul etti ve büyük bir projeyle geri dönüyor. Ekranlarda parlayacak adeta. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler.